Tebrik ederim seni.
Ya ben aptal mıyım ya? İki kilometreden gelen arabaları görmeyeceğim.
Yok canım estağfurullah. Ben öyle bir şey demedim terbiyemden sana.
Terbiyesiz.
Bak ben yine demedim. Sen dedin.
Şş, uzatmayın. Ne yapacağız onu düşünün.
Arkadaşa sor.
Ya kimse sonradan gelmedi diyorum ya. Önceden oradalarmış, bekliyorlarmış.
Oha Aslı.
Tabii tabii. Zaten örgüt arkadaşlarımız da bizi ihbar edenler de değil mi? Ha? Kızım zaten senin kafan bir dünya şu son günlerde. Seni güvenip de yanımıza alanın.
Ne kafası ya?
Aslı konuşturma beni.
Kim yakalatacak Aslı? Yerimizi üçümüzden başka kim biliyordu?
Alara.
Artık yok yani.
Sen kesin söylemişsindir, tutamamışsındır çeneni.
Kızım, dün geceden beri ben Alara'nın yüzünü görmüyorum be.
Dün gece zaten plan ortada yoktu ki.
Ben anlamam. Başka kim olacak?
Abarttın şu an hakikaten.
Geliyoruz.
Ne oluyor ya?
Kesin sesinizi. Konuşmayın. Devam edin.
Ne yaptın ya? Ne olmuş Ateşler'in action filmi merak ettim.
Yakalanmışlar.
Oh hadi gözün aydın. Kurtarır Ateş Prens'in kahramanı olursun artık.
Aslı'yı iki gün içeride mi bıraksam diyorum.
Bırak vallahi iyi yaparsın. Çırpı bir şey zaten. <laughs> İki gün kalsa parmaklıkların arasından sızar geçer Casper gibi.
Tamam da sen neden takıldın ki ona?
Ben fakir sevmem Alara. Neyse, sana kolay gelsin. Beytullah'cığım senin telefon foto çekiyor muydu? Güzel. Canım ben seni bir karakola kadar yoracağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.